E madem evlendin sen de artık işin bir ucundan tutmayı düşünmüyor musun?
Yani Halis dedeyle konuştum ama ilk etapta birazcık karımla zaman geçirmemi daha uygun gördüm.
Aman sakın Ferit gibi olma da Kayacığım. O birini kaybetmeden diğerinin kıymetini bilemedi maalesef.
Olmaz herhalde Asuman ya. Çünkü bizim hayatımızda bir Pelin yok çok şükür. İnşallah da olmayacak.
Sen niye benimle uğraşıp duruyorsun? Hı?
Boş ver Pelo. Mahsus yapıyor. İzin verme.
Neyi mahsus yapıyormuşum ben pardon?
Bir şey değil canım, her şeyi. Güya kardeşim kardeşim diye dolanıyordun sen. E, internette rüşvet verdiğin fotoğraflar boy boy dolaşıyor.
Bence sen ayağını denk al. Dediğin dayakları unuttun herhalde, hatırlatayım.
Sakin ol fıstık.
Ne oluyor yine? Herkesin canı sıkkın.
Vallahi genel olarak hepimizde bir gerginlik var yenge. Nedense.
Evet, doğru. Bu evin havasının, enerjisinin biraz değişmesi lazım. Latif Bey'e söyleyeyim de Fikriye Hanım'ı çağırsın ha. Ne dersin Asuman?
Fikriye Hanım.
Hı.
Vallahi bilemedim ki yenge. O da pek hayra alamet konuşmaz ama sen bilirsin.
O kim?
Gelince tanışırsınız. Yani özellikle ikinizin tanışmasını çok istiyorum.
Hoş geldiniz Fikriye Hanım.
Hoş geldin Fikriye.
Ah İfakat Hanım. Siz beni aratmasanız da ben sizi arayacaktım. Nedir bu başınıza gelen belalar?
Ne sen sor ne ben söyleyeyim.
Siz zaten ne söyleyeceksiniz ki? Gelininiz her şeyi söyledi. Ama ben söyledim. Bu eve bir lanet gelecek. Herkesi hallaç pamuğu gibi atacak dedim. Sen nasılsın gelin hanım?
İyiyim, sağ olun. Hoş geldiniz.
Allah başka keder vermesin diyeceğim de. Neyse neyse hoş buldum, hoş buldum.
Buyurun Fikriye Hanım, içeri geçelim.
Hazır mı her şey?
Hazır, ilgileniyorum şimdi.
Anne biz ne yapıyoruz? Kim ki bu kadın?
Aman kızım, İfakat Hanım'ın arkadaşı. İki sene bir gelir, kendince ortalığı kıklar paklar sonra çekip gider.
Bu otlardan siz sultanla da yakıyordunuz değil mi?
He, onlardan öğrendik bunları. Nafile, çikolata bir bak bakayım. Faydası olmuş mu o kadınlara?
Olmamış.
Olmamış tabii.
Carlos, Ayşen, hadi elinizi çabuk tutun. Her taraf sirkeli suyla silinecek. Hadi.
Latif Bey, nasıl yetiştirelim biz iki kişi?
Yetişir yetişir. Abartmayın. Sanki çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Şefika Hanım tek başına halleder mutfağı. Hadi.
Latif Bey, ben akşama yemekleri yetiştireceğim. Ayrıca dışarı çıkacağım, yapamam, işim var.
Sabır gösteriyorum. Her geçen gün daha bir sivriliyorsunuz. Tövbe tövbe.
Bir de tövbe tövbe çekiyor bize. Latif Bey, ben size o tövbeleri layığıyla çektirmezsem adım da Şefika değil.
Anne sen akşam nereye gideceksin ki?
Kızım kimseye söyleme. Gülgün Hanım'a gideceğim.
Yok yok demem. Ama bak dikkat et, tamam mı?
Ederim kızım ederim. Hadi.
Bir şey soracağım. Bu kadın böyle kahve falı falan da bakıyor mu?
Hmm, baktır sen ya fal falan. Seversin.
Ha ha. Çok komik.
Ne demek o?
Pırıl eskiden beri sever de öyle şeyleri.
Sen nereden biliyorsun peki Kaya? Siz birbirinizi ne kadar iyi tanıyorsunuz?
Vallahi ben de bu soruyu soruyorum ara ara kendime ama daha net bir cevap alamadım.
<clears throat> E tamam. Şaka yaptık, tadı kaçıyor. Geçen yalıya geldiğimde öyle bir lafa geçmişti de fal konusunun. İşte halimiz fallara kaldı falan demiştim. Onu kastediyor.
Hmm, çok komikmiş gerçekten.
İfakat Hanım, bütün evi gezdik, pakladık. Ama ne kem göz varmış evinizde. Yani tüylerim diken diken oldu evi gezerken. Ama bitti. Sonunda bütün uğursuzlukları, belaları kovduk inşallah.
İnşallah. Buyurun oturun.
Bir iki tane uğursuzluk kalmış hala. Herhalde tam süreç tamamlanmadı.
Bu iyi şakaydı.
Pelin Hanım bir bakar mısınız?
Ne oldu?
Kapıda bir kadın varmış. Sizinle konuşmak istiyor. Biraz fazla ısrarcıymış.
Heh, sirke işe yaramaya başladı işte. Çok güzel.
Allah'ın belası. Kesin o kadın geldi yine. Bak Pırıl öyleyse eğer sen çıkıyorsun tanıdın falan diyorsun yolluyorsun.
Tamam bir sakin ol Pelo. Hem belki başkasıdır. Gazeteci falan da olabilir.
Dua et öyle olsun. Sacide abla. Sen ne yapıyorsun Sacide abla burada ya? Sen delirdin mi?
Delirdim. Vallahi delirdim. Beni sen deli ettin Pelin. Bana bak, ya benim paramı verirsin, ya transfer edersin, yoksa şu kapıdan içeri girer, herkese her şeyi anlatırım.
Ya sana kim inanır ki? Git. Kime ne anlatıyorsan anlat.
Sus be. Seninle işim yok benim.
Ya benimle de işin yok senin ya. Sen Korhanlardan alacağını alıp çekip gitmedin mi? Ayrıca duymadım ben daha evli değilim.
O senin tercihin güzelim. Vallahi ben bu yaştan sonra ne dayının evinde ne başkasının evinde hizmetçilik yapamam.
Yok diyorum ya, yok yok. Yok niye anlamıyorsun?
Ben seni anlıyorum da sen beni anlamıyorsun.
Aa manyak kadın dur, nereye gidiyorsun? Dur! Dur manyak kadın nereye gidiyorsun?
Halis Bey! Halis Bey!
Tutun!
Halis Bey!
Tutsana tutun!
Halis Bey! Ya bırakın beni!
Hanımefendi giremezsiniz içeri.
Bırakın gelsin.
Hanımefendi.
Ne anlatacaksa anlatsın.
Sacide abla. Sacide abla parayı yarın hazır ederim tamam mı? Gerekirse çalarım bak. Ne olur bir şey anlatma.
Ya vereceğim diyor kız.
Lütfen, lütfen anlatma.
Çekil.
Ah, Pelin. Ah, ne oldu? İyi misin?
Dışarıda bir şey oluyor galiba.
Latif Bey biz de bir bakalım isterseniz.
Suna ben de bir bakıp geliyorum.
Kimsin sen? Ne işin var senin burada?
Halis Bey'i görmek istiyorum.
Ağam yok, ben varım, bana anlatın. Kimsin? Pelin'le ne işin var?
Pelin!
Yalan söylüyorlar komiserim. Vakitten kazanmaya çalışıyorlar. Aysu kızım!
Hanımefendi Ferit Bey'in kızını burada alıkoyduğunu söylüyor.
Ne? Komiserim mümkün mü böyle bir şey?
Ee, siz hatırladınız galiba beni.
Gel sen bakayım böyle. Gel, konuşacaklarımız var.
Ne yapıyorsunuz?
Fincan. Yere düşen bir fincan kader çizgini değiştirmiş.
Bırakır mısınız kolumu?
Hiçbir şey olması gerektiği gibi olmamış. Şu an büyük bir tehlikeye doğru gidiyorsun. Yanacakların bitmemiş. Yakacaklarına sıra hiç gelmemiş. Ama sonunda kaderin yoluna girecek. En başa döneceksin. O düşen fincan sana borcunu ödeyecek. Ama işte o gün, o gün hiç kimse eskisi gibi olmayacak. Sen hak ettiğini o gün alacaksın. Sabret. O gün gelecek.
Vallahi içimde bir his var ama ya. İnşallah olacak bu iş.